Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'nin 1 milyonuncu bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar Murder Mystery'de şerif olduk ilk baştan. Normalde ya katil ya innocent olurduk. Bugün şerifiz kardeş. Katili yakalayacağım. Aa bu bak. Bu değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. O değilse katil ben hiçbir şey bilmiyorum. O! Nasıl lan? Ya kardeşim olmaz ki böyle şey ya. Olmaz ama bir dakika. Aa bunlar team yapıyor lan. Bu ne lan? Bu değil miydi? Ben katil bu diye düşündüm. Bu çıktı. Bak bunlar ha yok, team değilmiş bunlar. Bir dakika ben izleyeceğim. Hadi şerif başarabilirsin. Başarabilirsin. Evet. Marik helal olsun. Güzelmiş kılıcında. Evet. Şimdi su içiyor Marik'imiz. İşte böyle arkadaşlar. Ben şeyimi devrettim. Neydi adı? Rolümü devrettim başkalarına. Başkaları benim rolümden yararlansın diye. İşte böyle rol devredince de böyle oluyor. Şimdi seçeceğimiz map gelecek. Hangi map? Nereye seçsek? Ofis abicim, ofis, ofis gelin. Ofis. Aynen öyle. Ofis kardeş. Arkadaşlar bu arada daha fazla hangi Roblox oyunlarını oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, yorumlara yazın. Hadi, hadi kardeşim. Ofis geliyor değil mi? Ofis gelsin. Hadi kardeşim, ofis. Hadi ofis. Hadi. Kardeşim gelecek mi? Murder olursam çok efsane olur. Dedim ve innocentiz. Gezelim, paramızı toplayalım. Şeriften silah çalalım. Bak. Ben bu şey editlerden şuradaki çok şüpheleniyorum. Neyse kapatalım şurayı, şüphelenme. Bu bak. Bak ben senden ben sana şu oğlum bu ne ya? Dakika bir ölüyoruz habire ya. Ben senden çok şüpheleniyorum. Oo adamın bıçağı var. Çok havalı lan. Bu bıçak mı ne? Bu değil, bu adam değil. Bu adam şey murder. Ama terbiyesizlik bu ya. Ben dedim şüpheleniyorum. Adam ne yapıyor bizim şerif? Çok iyi saklanıyor. Adam şu an çok iyi saklandı bak. Şu an saklandı. Ya bu pusacak kesin silahta. Arkadan inşallah biri gelir ve gebertir. Hadi hadi hadi. Köpek adam. Köpek kaplamalı yok. Köpek efektli adam yapabilirsin. Şerif şeyini al. Hadi. Koş. Hayır. Önünde bak. Aa görmedi. Şerif zımbırtısı nerede silah? Silah al, evet. Arkanda geliyor. Hadi kaç kaç, kaçman lazım, kaçman lazım.
Ya of bak full orada yok lan pusmuyor. Ya bu ne ya? Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Şerif silahını alsanız da gidip. Oo bunlar şey, armut piş ağzıma düş. Bu ne ya? Armut piş ağzıma düş. Bakayım bu ne yapıyor? Bu da asansörde bekliyor. Bakalım şerif silahı tam olarak şurada. Bunlar böyle bekliyor. Bu AFK. Oho başlarım böyle iş arkadaşlar. O yok. Değilmiş. Hadi yapabilirsin. Hadi. Koş. İki eldir direkt ölüyorum. Evet al o silahı. Gebert bunu. Gebert. Gebertme, gebertsene artık. Aa manyak mı bu para top? Yani yok pusmuş. Bir sen zekisin değil mi? Bize o bıçağı indirdin, şu an murder olmadığın belli bak. Ama böyle yani oynanmaz. Burada niye bekliyorsun? Şurada bekleyeceksin ki şak kafasına oturtursun buradan. Arkadaşlar bana verirse şerif zaten verildi de. Yani şak diye öldüm. Umarım bir dahaki şak diye ölmeyelim artık ya. Öf, sinirlerim bozuldu. Hadi map'imizi seçelim, oynayalım. Ne map'i? Ne map'i? Rus adam. Ne map'i? Hospital, hospital, hospital'a verin, hospital, hospital. Bank'e veya police station'a vermeyin. Hospital kardeş. Ya banka kim sever ya bankayı oğlum. Gel hospital gel abicim, hospital abiler. Ha, tamam hospital'a gidiyoruz arkadaşlar. Güzel havalı mor sıradan bıçağımla. Ben buna çok para verdim ya. Bana niye bu kadar ucuz bir şey çıktı ya. Sinirim bozuldu neyse. Hadi güzel bir şey olayım. Güzel bir şey alayım. Güzel bir şey alayım. Innocent. Bu adam. Bu adam ya şerif ya murder. Kaç. Kaç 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 kaç. Bunlar benim peşimde. Oğlum burası ne kadar dar lan. O kadar dar ki yani kaçacak yer yok. Neyse ben burada 7 yıl beklerim. Biraz gezelim şöyle. Şülöp. Sen murder mısın? Sen murder'sın. Ya! Ama yani olmaz ya. Ben bir dahaki maça geçiyorum ya arkadaşlar. Bir dahaki maçta görüşürüz. Umarım artık ölmem. Ölmeye doyamadım yani. Bir dahaki maçımıza görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar. Yine çıldırmalara başlıyor. Innocent'iz arkadaşlar. Bir de yeni maçımızdayız. Ofis haritasındayız galiba. Ve %15 murder şansım vardı. O da elimden gitti. Bu murder değil. Güzel. Arkamdan geliyor ama inşallah beni biri tuzağa düşürmez diyecektim, tuzağa düştüm. Aa, direkt kazandık. Helal sana şerif. Helal olsun.
İşte şerif gücü arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan oyunu kazanıyorum ya. Hiçbir şey yapmıyorum, oyunu kazanıyorum. Şimdi yeni haritamızı seçmeye gidelim. Nerede? Nerede yeni harita? Hadi gel kardeşim, hadi. Hadi hadi gel kardeş. Yeni harita. Yeni harita. Yeni harita da yeni harita. Nereye seçelim? Biyolab'ı seçelim. Biyolab, biyolab. Biyolab, biyolab, biyolab. Biyolab, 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 biyolab. Çok zor söylemesi. Biyolab, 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 biyolab. Biyolab, biyolab. Hadi gir kardeşim, gir ya. Bu ne şey ya? Bu ne tembellik, bu ne? Ne denir lan? Yavaşlık he. Bu ne yavaşlık ya? Biz burada sıkıştık lan he. Girdik başımıza. Hadi murder. Ulan murder olayım. 19 şansım var. Murder, murder artık. M U R D E R abicim, murder, murder. Bu arada ilk defa bu map'te oynuyorum. Hiçbir fikrim yok nereye saklanacağım. O yüzden uzun. Çıktı bu murder. Bu ne biçim iş ya? Bana gelmiyor, çıkan adama geliyor murder'dık ya. Oh, oh, oh. Bu ne ya? Çıkmış, sonra da diyor ki kazandık. Ne kazanması kardeşim ya? 0x victory bonus 1.5 katı veriyor ama sıfırın 1.5 katı işte. Etkisiz eleman sıfır matematik. Mehmet de matematik dersi. Ya buna da yazık, bu sabahtan beri burada duruyor. Hadi çık lan şuradan. Çık, çık artık. Böyle shift'e basınca çıkabiliyor. Aynen military base mi? O burası güzel. Murder olacağım bak. Kesin olacağım var ya, kesin ya. Murder olacağım ya. Murder abicim, murder ya. Murder olacağız hadi. Ya hiç bakmıyorum ya, murder olacağım o kadar eminim ki. Aynen bak dedim. Çok gizli bir şeyim. Murder'ım hiç izime rastlanamaz, o kadar gizliyim yani. Bıçak atarken burada duracağım çünkü normalde bıçak atmak benim zoruma geliyor çünkü buna bakıyoruz ya etrafa. O yüzden. Neyse gezelim şöyle. Hadi. Aa, al lan sana. Bu şerif mi? Yok, değil. Değil, güzel. Murder'la kazanacağız şimdi. Tamam. Al lan sana. Uy. Sana da al lan. Ay. Sana da lan. Ay. Uy ay. Alın size. Alın. Şşş. Lan. Nasıl gitmedi bunun kafasına bu? Lan ne beceriksiz murder'ım ya. Tam kafadan. Tam şeriften. Tam insandan.
Ulan hadi. Benim de uzakta atma şeyim var kardeşim. Hadi hadi, başınız döndü biliyorum. Al sana. Al sana da al. Hadi ama. Artık kazanayım. Bir kazanamadık ya, bir kazanamadık ya. Hadi hadi gelin ya. Ben pusmuyorum abicim, ben pusmuyorum, bekliyorum. Avımı bekliyorum ben. Avlarımı, hadi gelin. Niye korktunuz şimdi? Şuradan biri çıkar diye bir salladım. Hadi ya, niye korktunuz benden şimdi abicim? Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Her murder'ın yapacağı şey insanlara yardımcı olmak yani, değil mi? Hangi murder yapmaz ya? Hepsi insanlara yardımcı olur. Çok iyi insanlar bunlar aslında. Daha bunlara bıçak verdiler diye bunlar da çok korkuyorlar. O yüzden hepsi o yüzden. Yoksa biz ne iyi insanız. Hiç bakmayın bizim bıçağımızın olmasına. Şuradan sanki biri geliyor dedim ve geldi. Geldi. Şuraya bir tane sallayayım, bir tane daha. Ya şurayı mı halletsem? Bak oranın altında duruyor. Neredesin? Gelmeye mi çalıştın lan sen? Ben sabaha kadar... Ah. Hadi ama ya. Neyse sen şeyi al. Hayır, kaybedeceğim, kaybedeceğim. Üste çıkmam lazım ki adamları pusuya düşürebileyim. Hadi gel, pusuma düş. Ha, pusuma düştün. Haha, zeki Mehmet. Hadi. Aa, son kişi. Şak. İşte böyle. Victory. Victory. Pusuma herkes düşmez arkadaşlar. Sadece zekiler pusuma düşer benim. Yani hepsi düştü. Çok zeki insanlar oldukları için hepsi pusuma düştü. Zaten zekiler bana oynuyor. Ben kazanayım diye. Dediler Mehmet abimiz kazansın dediler. Mehmet kazansın dediler. Hemen şak, Mehmet kazandı arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi haritamızı seçelim. Çok eğlenceli murder olmak. Şerif de ama Innocent sıkıcı abicim. Ha, tamam tamam. Innocent olur. Sıkıntı yok. Ben biraz önce murder oldum. En kötü şerifin silahını alırım. Şimdi bak bu murder. Bu murder değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Hayatı siliyorum. Böyle silgiyi alıp kendimi sileceğim. O kadar. Aha, burada bir yerden. Biraz uzaktan bakıyorum ki herkese anlayayım kim murder kim değil. Bak bu değil. Allah. Bu da değil. Bu da değil. Bu değil. Kavgaya bakmamız lazım. Allah baba bu.
Nerede? Murder nerede? Murder bu. Bence. Bak bizi şey yapmaya çalışıyor. Tuzağa düşürmeye çalışıyor bak. Aha bak murder. Bu murder. Murder mystery, murder mystery, murder mystery patates ya dedim, bizi tuzağa düşürmeye çalışıyor dedim, ben biliyorum çünkü bak bizi güvenimizi kazanmaya çalıştı ama kazanamadı. O bak işte şansımı görüyor musunuz? Ama kesin tekte öleceğim var ya, içime doğdu bak. Hemen dışarı çıkmam lazım benim. İçeride tıkılı kalamam. Adamlar beni kat kat keser. Çat çut. Hayır. Benim yukarı çıkmam lazım. Kim murder? Sen değilsin. Hayır ya. Kolsuzluk. Kolsuzluğun önde gideni. Hayır ya. İkimiz de birbirimizi mi öldürdük yoksa ne oldu? Hayır ya, ben nasıl öldüremedim ya? Nasıl öldüremedim? Çok zor şerif olmak ya. Çok zor arkadaşlar ya. İmkansız ya. Nasıl ölmedi o adam? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Murder, şerif ve innocent olduğumuz yeter. Beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.